Can, insan şeklini verdiriyor.
Hı.
Bazen orkideleri korkunç bir şeye çeviriyor. Orkideler sana saldırıyor. Orkide en güzel bitkidir değil mi?
Evet.
Bakın o korkunç orkidelerde yazsana sen oraya.
Hı.
Sen meraklısın, yaz oraya.
Şöyle şey yap.
Korkunç orkidelerde bak neler çıkacak. Bunu yukarıdan öğreniyor. Can yukarıdan resmini çekiyor bu işin. Hani mesela ameliyatlıyken uçuyoruz ya, böyle kendimizi seyrediyoruz.
Hı hı.
Oradan bahsediyorum. Bu kalemun kendi ortamını görmez. Yukarıdan çekilen resimde kaybolur. Yok, nereden bilsin neyin ortasında olduğunu?
Hı.
Bir kelebek mesela kaplanı korkutuyor ya da başka şeyleri korkutuyor. Kelebek ya alt tarafı. Buldun mu korkunç orkideler? Bulamadın mı?
Korkunç diye yazdın mı?
Hı.
Bir belgeselde görmüştüm ben şeyleri, böyle uçan şeyleri falan kapıyorlar böyle şey gibi. Canlı gibi.
Yok, bu o çiçekler şey değil, böcek yiyen değil.
O sinek kapan.
He.
Böcek yiyenler değil yani bunlar.
Yok mu?
Vardır vardır.
Korkunç bir şey çıkmadı.
Orkidelerde
Yazdın mı? Korkunç orkideler yaz.
yazdım. Ha. Korkutan orkideler.
Korkudan orkide.
Korkunç.
Sen de onu yazsana yaz.
He?
Korkudan orkideler.
Yaz da korkudan orkide yaz.
Sen bulabildin mi? Biz vardı bizim grupta ama onlar. Bir de sen ara bakalım. Şeyde varsa.
Korkunç orkideler mi yazayım? Ne yaz?
Orkide yaz oraya. Orkideler. Orkide. Korkutan orkideler. Korkunç. Yani başka kelime gelmiyor aklıma.
Versene bir dakika.
Abi bulsana.
Vazgeçtim. Orkide yazın bakalım. O görsellerde çıkar bir tanesi.
Şöyle mi?
Evet. Bunlar da. Bunlar da korkutucu. Daha iyisi de bulunabilir bunların. Evet.
Evet, ilginç orkideler. Bakın bunlar her bir orkide. Yukarıdan bir kuşu taklit ediyor. Yukarıdan. Pardon.
Nazcan açsana telefonu.
Ha? Ha. Ay.
Şu mu kaptan?
Biri bu. Biri bu. Evet.
Şimdi gene kapanır.
Ha.
Evet.
Onun şeyini ayarlamışım.
Ayarlamış.
Bak ne kadar korkutucu. Bak iki tane dans eden bebek. Bilmem ne. Görüyor musun?
İki tane şey kuş sanki o.
Kuş sanki.
Bunu
Bak bir insan sanki.
evet.
Hmm,
Sanki bir insan. Bunlar en sevdiğimiz çiçekler. Hayret değil mi?
Evet.
evet.
Ya biri yukarıdaki kuşu görüyor, biri canavarı görüyor, biri bilmem neyi görüyor.
O şey canların oradan bu bitki orayı mı görüyor?
Tabii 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 o kendini ona benzetiyor.
Ona kendini ona benzetiyor.
Çok enteresan bir şey.
Hmm.
Bak mesela şurada sanki bir kuş var. Tünlemiş bir kuş.
Evet.
Evet, evet.
Halbuki orkide.
Evet. Hı hı.
Renkleri nasıl ayarlıyor öyle de ben onu kuş zannediyorum. Bu da hep kaçar elimden. Hep böyledir. Neyse bulamadım. O kelebek şeyini de bulabilirsin. Kaplan kelebeği var biliyor musun? Kaplanı kaçırtıyor.
Hmm.
Kelebekler baksana. Dev kelebekler yaz bakalım çıkar mı orada? Kocaman kelebek açtığı zaman bu kadar kanadını.
Hmm.
İki tane gözü var. Kaplanlar mavi gözlü olur. Bir de kaplan desenleri var çizgi.
Hı hı.
Kanadını açtığı zaman kaplan yeni bir kaplanla karşılaşmış gibi kaçıyor.
Korkuyor.
Evet. Sen buldun mu?
Bu D kelebek korkutuyor internet haber. Yok. Kaplan kelebek diye yaz.
Yok yok tamam ben onu kaplan.
Baykuş kelebekler.
Öyle o da mı var?
Hmm.
Ha?
Bu mu?
O değil ama bakalım diğer görsellere bakalım. Değil. O bulunur. Çok, şu iki tane mavi gözü var.
Kaplana benziyor.
Kaplana benzeyen kelebek diye yazdın
Aynen.
Yok.
mı çıkar.
Dev kelebekler yaz bakalım. Dev.
Yazdım ben kaptan.
Ha? Değil. Bayağı kaplan suratı var benim dediğimde. Öyle yani.
Hadi beraber arayalım.
Yazdın mı sen?
Hı hı. Dev kelebekler yazıyor.
Ha, şu benziyor ama. Dev değil o da küçük değil mi?
O da küçük.
Hmm. Bu internete varmış geri kalmış. Hiçbir şey göstermiyor.
Ya da kelebekler yaz gene öyle bulalım.
Ha işte işte.
Hangisi?
Yok gitti.
Anne.
Hı.
Görsel kayboldu. O deminkini açsana.
Bu neresi kaplana
O baykuş.
Baykuşa
Bu
benziyor?
Baykuş.
benziyor.
baykuş.
O da
Ben bunu hiçbir şeye
O
baykuşa
benzemiyorum.
da baykuş kaçırıyor.
benziyor.
O da baykuş kaçırıyor.
Baykuşa benziyor.
Peki bunlara kim sürüyor? Daha bunlar tırtıl halinde.
Bu ne anne?
Al anne sen şuradan bak.
Koza içindeyken bunlara kim böyle ördüyor kendini?
Bu bir şeye benzemiyor.
Evet.
Kim ördüyor? Yukarıdan gör ördürüyor onu. İşte gör, ör oluyor.
Hmm.
Kelebekler yazsana sen ya da ilginç kelebekler. İlginç kelebekler. Bakalım ne çıkacak bahtımıza.
İlginç desenli kelebek. Bak bir tane daha var burada, çok değişik.
Bunlar bakayım şöyle.
Ama güzel şeyler çıkıyor. Kötü bir şey çıkmıyor. Hep renkli renkli ilginç.
Bunlar koleksiyon kelebekleri.
Aynen.
Ha.
Bunları öldürüp kurutuyorlar işte. Ondan sonra oluyor koleksiyon.
Bir günde ölüyorlar. Bir tane bulabilsek hiç değilse bir tane çıksa değil mi?
Şu nasıl bir şey? O ne kelebekmiş? Bak o da değişik. Nasıl okur musun alttaki yazıyı?
Ya bu kelebek müzesinden şey, kelebek topluluğu bu tek.
He, anladım.
Aa, kaçırdım. Bunu gene kaçırdım. Elim deyince kaçıyor resim.
Aa, zebraya benziyor.
Şarjım falan bitti.
Sen buldun mu? İlginç kelebekler.
Vallahi kaplana benziyor yok.
Hı. İşte yan göster.
Ha, kaptan şu.
O da değil. Yan gözüküyor burada.
Kaplana benzeyen kelebek mi?
Kaplan kelebeği ama
Kaplana benzeyen kelebek cinsi.
hem de kocamandır o. Kaplan onu suratı kadar büyük görüyor o kelebeği.
Allah.
Tesadüf yok işte. Ama başka biri buluyor hemen. Bu masaya gelmese de biri oradan gelir bulur. İşte o da evet işte kaplan.
Bakayım.
Evet.
Evet.
Allah
Bak bak
Şaka gibi.
Allah.
Şaka
nasıl değil mi?
Bir resim çeksene belki.
gibi evet.
Nasıl alalım?
Allah Allah.
O nasıl insana benziyor? Bu da kaplana benziyor.
Hmm.
Ve tam kaplanın yüzü boyu.
Gördün mü Ahmet?
Evet.
Şey Bekir.
Evet.
Ah.
Allah Allah.
Bak peki şimdi şu şeyler geçsin. Bak şimdi.
Bak bu da bir şeye benziyor ama ne bilmiyorum. Böyle tuhaf bir gözleri var.
Kapatmayalım.
Hmm.
Ha, kapat.
Açılıyor.
Ne açılıyor?
Tam ekran oluyor.
Ha, Bak görüyor musun? Bak ağzına dişlerine.
O canların olduğu yerde kaptan o onu görüyor. Burada ona mı benziyor?
Tabii tabii bu larvalar biliyorsun, ipek böceğinden bilirsin. Kozaya giriyor, kanadını örüyor.
Bunu SS alsana.
Bak bak.
Aldım. Abi bir de
Bak.
Kör göz nereden örüyor onu?
büyükten alalım. Ne gördük.
Kör göz örüyor.
Dayıya göster iyice.
Gördük.
İyice göster.
Gösterdik.
Allah.
Ya. <coughs> Yukarıda canı kendini görüyor. Can kendini görüyor. Orada daha nice resimler var o Ademotu'nun.
Hı.
Bazıları tam insan ya. Ya sanki Photoshop'ta yapmışsın gibi sanki.
Tabii tabii. Cinsel organı bile olanlar var.
Kalemi.
Gene mi getirdin onu?
Hı hı.
Tamam.
İster miydiniz, size getireyim mi?
Teşekkür ederim.
Ya koleksiyoncular peşine düşmüş baksana.
Ha. Evet.
Sanki yapma gibi kaptan ya.
Hayır, bir tane de var.
Resim gibi.
Tamamen kanadı açtığı zaman kaplan var. Hem de mavi gözlü kaplan.
Ticaretine başlamışlar.
Hı?
Satılıyor internet üzerinden.
Bakayım.
Hı.
Neymiş o?
Göster.
Kelebek.
Kelebek.
Fiyat biçmişler kelebeğe.
Evet.
Wow.
Satıyorlar.
Tamamen kaplan işte.
Aman yarabbim. Kaplan tabii.
Ama asıl mavi gözlü kaplanı bulamadılar.
Hı.
Onu bulsak iyi olur. Bak şöyle yaz. Büyük kelebekler yaz.
Çalgı mı onlar?
Ha?
Hı hı.
Orada çıkabilir.
Fiyat biçmişler altına euroyla.
Ho ho ho.
Koleksiyoncular.
Kaçıncı sınıfa geçtin sen?
Lise 2.
Lise 2. Hazal lise 11'e geçti. O lise 3'e geçti. Bir yaş küçük.
Aslında 1,5-2 yakın. Ben erken yazıyorum
Oğlum
Bu bir sene
yani.
bir ılık su al da gel ya.
erken küçük gitti. 2 yaş var arada.
2002 doğumlu değil mi? Kaç doğumlusun?
2004 doğumluyum.
Ha, 4, 2 yaş var aralarında.
Ha, 2 yaş var. Bir yıl erken gittin, gidince işte erken oluyor.
Aralık, evet bir yaş oldu.
Hı.
Normalde Hazal'ın 4'e geçmesi gerekiyor. Kaptanım götüreyim mi seni?
Gideriz birazdan gideriz.
Ha, şeyseniz biz daha buradayız.
Diyor şu kelebeğe taktım. Ya bize kelebek bulsana.
Dinlenin bugün şeyseniz.
Bulayım kaptanım, ne diyeyim yazayım.
Ne de kelebeklerdi. İlginç kelebeklerdi. Ya da ilginç kelebekler demeyelim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Mavi gözlü kaplana benzeyen kelebek.
Zaten bulunur o.
Yaz.
Şu var bir tane de. Çok benzemiyor bu da.
O değil, değil. Hiç benzemiyor. Ha.
Mavi gözlü yazdın mı?
Nasıl? Yarası var.
Bütün görseller bu mu?
Görsel Burada ki. Aha.
O değil. Kelebek değil ki.
Ne onlar?
Şu.
Ha, sen kaplanları çıkarmışsın.
Yok değil, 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 o değil. Bu da zaten korkutucu. Bu da korkutucu. Şuna baksana, biri bakıyor sana şu anda.
Hmm, evet.
Göze bak. İlla gözü koyuyorlar oraya.
Maymun şey bu da kaplana benziyor bu da ya.
Değil, devam etsen.
Peki.
Yok, bu sayfaya bakmıştık zaten. Kelebekler deyince demin bakmıştık. Neyse ya, anladınız yani siz benim ne demek istediğimi.
Mavi gözlü kelebekler diyelim.
Deme. Öyle çıkmaz da ondan mavi diye çıkar. Kelebekler mavi olarak çıkar.
Hmm.
Mavi kelebekler.
Deme.
Ne diyeyim kaptanım?
İşte hepsi mavi çıktı bak. Gözleri değil ama. Kendileri mavi.
Mavi göz desenli kelebekler.
Yok, gözlü kelebeklerdi. Gözlü. Gözlü kelebeklerdi. Bakayım. İngilizcesi eyed butterflies.
Hı hı. Peki kaçıyor bunu görmüştüm ben.
Çıktı mı?